Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte kanka ile Among Us oynuyoruz. Yani Fulya kanka. Imposter yaz.
Imposter'ı şey.
Sizce imposter kim arkadaşlar? Sizce? Ya kim olacak? Kim derken? Ne?
3, 2, 1.
Aa, git. Duymamalı arkadaşlar. Sesi duymamalı, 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 duymamalı. Sesi duymaması lazım. Tamam.
Ne? Ne dedi?
Sesi duymaması lazım dedim. Duyarsak hani şey olur ya, ne olduğumuzu anlarız diye.
Abi ben AFK'ydım. Işıklar gitmiş.
Işıklar mı gitmiş? Nerede?
Bir ışığı açtı.
Tamam, aferin ona.
Oyundaki karakter çok hızlı gidiyor. İlginç.
Evet ya. Çok hızlı gidiyor karakterler. Ay bu ne, o kadar insan var ki benim olduğum yerde önümü göremiyorum. He.
Yeşil baş şüphelimiz.
Allah on. Sohbet yerine baktım da kimse öldürmemiş birini.
Ben yine benim. Yer Dome Katarina. Katarina.
Arkadaşlar ben imposterım. O şu anda duyamaz. Bu da sonrasında olsun. Kanka takip.
Sen kime oy verdin?
Ben bilmem. Ben sanırım bir tane kişiden şüphelendim, ona verdim. Oo.
Bak 4 oy aldı.
Imposter mı sence?
İnşallah. Bence o. Imposter. Aha.
Bakayım cıkırt faturaları da ödedik.
Hı.
<laughs> Fatura ödedim az önce.
Kanka sen Oreo'yu nasıl yiyorsun?
Ben Oreo yemiyorum ki.
Hı?
Arkadaşlar ben Oreo yiyor gibi bir halim mi var?
Hı?
Ben Oreo yemiyorum.
Hı?
Ha, merhaba.
Yazıklar olsun sana be.
Niye?
Çünkü oyunun içindeki şey çok beyaz.
Burada görev yok ki lan. Nerede? E burada varmış. <gasps> Tıkı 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 tıkma. Koş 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 koş. Bu biri öldü.
Biri geberdi arkadaşlar. Sarı imposter diyorlar. Ve sarının imposter olduğunu söyledikleri zaman sarı oyundan çıktı. Yani kesin sarı.
Ben korkuyorum ya. Sarı imposter olabilir gerçekten.
Bak imposter
Ama ben turuncu olandan şüpheleniyorum.
Cart Cut. Cart Cut.
Sıçtım arkadaşlar, sıçtım.
<laughs> Bir imposter kaldı. Benim görevlerim bitti. Imposter'a kolay gelsin.
Vallahi.
Mavi galiba vent attı. Pembe AFK.
Bir pembe AFK evet.
Oyunda neredesini görebildim. Oyun boyunca hiç görmediğim kişiler var. Onlardan şüpheleniyorum.
Kimler?
Seni hiç görmedim. Sonra siyah şimdi gördüm. <laughs> Siyah.
Dedikten sonra direkt gördü.
Bir dakika. O seni görmedim. Senin adın şeydi.
Ben seni gördüm ama az önce.
Hala görmüyorum o seni. Hayır.
Beyaz şüpheli diyorlar.
Lan beyaz öldü, ne şüphelisi?
<laughs>
Sence kime oy verelim?
Bilmiyorum ama benim şüphelendiğim biri var.
Ben mi?
<laughs>
Benden şüpheleniyorsun yani.
Süre doldu. Oy veremedim.
Arkadaşlar bu katil hayır değil.
Artık %100 birinden şüpheleniyorum. Ben butona basıyorum.
Ya neden?
Siyah. Kesin siyah. Kesin siyah.
Ortada siyah mı var? He var. Maske takmış o garip siyah mı? Evet, o bence de katil.
Videoya devam ediyor musun?
Evet. Arkadaşlar sizce kim katil, yorumlara yazın. Bence katil o siyah olan. Evet. Unbornace. Lan!
Ya.
Kim sana oy verdi?
Ay.
Tamam, aferin. Ya birini ölsün artık ya. Kim imposter Allah aşkına?
Bak. Kapı.
Kapılar çok kızgınlar. Gülücük.
<laughs>
Kapılar geri zekalı gülücük.
Ay 4 kişi kaldı. Imposter 2 kişi öldürürse kazanacak. Kanka şeyde kameralarda buluşalım.
Ne oldu? Tamam.
Hı, görüyorum seni şu an kameradan. Hayır o tarafta değil.
Selam.
Aşağıya in, evet in. Doğru gidiyorsun.
Burada mısın?
Ben kameradan bakıyorum yine. Şu an benim olduğum, benim kamera gördüğüm kısımlarda değilsin. Evet. Hayır aşağıya in.
He.
Hayır, bir tarafa yanlış gidiyorsun. Evet, hayır, evet, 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 hayır. Onun karşısındaki. <laughs> Aylin'e yol tarif ediyoruz kankamıza. Kankimize yani. Kankimize.
Bye.
Gerizekalı.
<laughs>
Tekrar oyna. Tekrar oynayamaz. Bak ben sana şüphelenmiştim. Senden çok şüphelenmiştim.
Tekrar oynayalım. Ben karakterimi değiştireceğim. Pet alacağım. Ben pet alacağım ya.
Ha, benim petim var çok.
Nasıl da beni bilemediniz ama?
Benim petim var çağla. Benim petim var çağla. Benim petim var çağla.
Ya bir sus.
Benim petim var çağla. Vatan haini. <laughs>
Kim katil, kim masum? Kim katil, kim masum?
Vatan haini beni öldürdü.
Hadi artık ya.
Ben Tulya Banana.
3, 4, 5.
Ben evet.
Aa! Gidiyoruz. Yaşasın. Hani gidiyorduk?
I'm ready.
Bizi buraya kıstılar. Help me.
2, 1, 0. Susuyoruz, ne olduğunu söylemiyoruz.
Tamam o zaman sen bir git. Allah aşkına arkadaşlar, acaba ne olacağım? Gerçekten çok merak ediyorum. Acaba ne olacağım? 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 Acaba ne olacağım?
O ben orta oyuncusu seçtim. Orta oyuncusu.
Evet. La la la. Oo, heykeller var. Oha, müzeye girdik. Bu müze fikri hangi kişinin fikriydi?
Senin nerede olduğunu anladım, hemen geliyor.
Beni öldürmeye geliyor, kaç. Beni öldürmeye geliyor.
Oha lan, bu görev çok iyi.
Aylin. Merhaba. <laughs> Aylin herkese düştü.
Mavi katil! Mavi katil!
Tamam.
Lacivert kendisi aslında.
İnternet gitmişti.
Lacivert katil iki kişi öldürdü.
Dust Plate mi?
Bu sonuncu maçımız.
Kim? Kanka kim?
Kırmızı mıydı, lacivert miydi? Bir dakika, kırmızı.
Lacivert ölmüş.
Kırmızı.
Emin misin?
Evet galiba evet.
O zaman meeting bir diyeceğim.
Bu arada arkadaşlar bu sonuncu maçımız çünkü bilgisayarımın şarjı az.
Bana ne? Bye. Sen almış çok yaşa.
Oo, biri bayağı bir oy almışa benziyor.
Bye bye.
İki imposter kaldı. İnşallah iki imposter da bıp olur.
Belki bir tanesi Aylin'dir. Çünkü Aylin belki takım arkadaşını sattı ki ondan şüphelenmeyelim.
Ne alaka? Bence kesin Fulya.
Imposter'a çok şey yapıyor nasıl diyeyim? Ay ben bu görevden nefret ediyorum. Oğlum burada nasıl internet?
Ne görevi? Ben görev bulamıyorum.
Ben de.
Buldum. Kamera kayıtlarına bakıyorum.
Kanka kamera benim olduğum yerde.
Ben bilmiyorum. Biri ölmüş.
Aylin
Cesedinin üzeri.
Oh my god.
Bir tane gördüm, ben de report ettim. Ben senden şüphelenmiyorum değil.
Şimdi sen Şimdi sana soru yardımcıları.
Arkadaşlar, sizce kim imposter, yorumlara yazın. Zaten bu sonuncu maçımız. Ha, neyse. Hayır, bu sonuncu maçımız. Bilgisayarımın şarjı az. Sonra beraber biraz daha oynarız. Boş ver. Evet arkadaşlar. O. Ah.
Ben sana verdim, sen bana verdin.
Evet. Uf, niye bana verdi? Ben katil değilim. Ama kesin o katil arkadaşlar. Kesin o katil. Ben ondan %100 eminim, o katil şu anda şey yok arkadaşlar. Yani nasıl şey? Şey yok bildiğin işte, mikrofon kapalı. Bir şey dedim onlara.
Kesin imposter'sın bu yüzden.
Arkadaşlar, yorumlara yazın. Bence bu imposter. Oh canıma değsin.
Ya oğlum kapıları niye? O canım resmen kesin kesin. Lan turuncu öldürdü bana. Hayır yeşil. Vay. Aylin neymiş ona bakacağım şimdi. Bakabiliyorum.
Tamam.
Adın neydi senin? Hayır, sen kahve imposter değilmişsin.
Ne oldu?
Yukarı gitmen lazım yoksa oksijen bitecek. Bu tur bitecek, kaybedeceğiz.
Nerede yukarı?
Kapıyı.
Ne?
Kapıyı aç.
Nasıl açacağım?
Kartını getireceksin. Hadi yaparsın, 20 saniye kaldı. Ya karşıya geçin.
Hayır.
Aga be. Aga be.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.